Gençler hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum. Bugün edebî sanatlar, diğer ismiyle söz sanatlarıyla alakalı birlikte soru çözümü yapacağız. Şimdi bu söz sanatlarıyla alakalı bir ya da iki sorunuz var. Buna dikkat edeceğiz. Yani bu konu önemli bir konu. Bir de ben bazı kaynaklarda böyle çok uçta, kıyıda, köşede kalmış, müfredatın bile içerisinde olmayan akademik sanatların sorulduğunu da gördüm. Hayır. Şimdi bu ders bizim söz sanatlarıyla alakalı profilimizi çizmiş olacak. Yani ÖSYM, özellikle ben buraya 15 yılda gelmiş olan soruları aldım. Bu 15 yıl içerisinde hangi sanatları daha fazla sormuş, hangi sanatlara yönelmiş, sen de çalışmanı ona göre yapacaksın. Bir de ben burada sadece soruyu cevaplayıp geçmeyeceğim. Bazı hatırlatmalarım olacak ve bazı belki ilk defa gördüğün sanatların içeriğiyle alakalı da bilgi vereceğim. Lütfen not almayı da ihmal etme. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde kişileştirme? Kişileştirmenin diğer ismini bileceksin. Bir kenara yaz bunu. Teşhis. Evet. Günümüzde kullanılan bir kelime kökü şahıstır. Bak ŞHS Arapça şahıs. Kişileştiriyorsun. İnsana ait olan bir özelliğin insan dışında bir varlığa verilmesidir arkadaşlar. Yağmurun ağlaması, bulutların gülmesi, bu tarz kullanımlar görürseniz kişileştirme, teşhis sanatı vardır diyeceksiniz. Şimdi bakıyorum. Güneş yavaş yavaş yükselirken antik kent aydınlanmaya başlıyor. Var mı burada insana ait olan bir özelliğin yüklenmesi? Yok. Devam ediyorum. Güneşle birlikte kentin geçmişindeki bilinmeyen yönlerin de ortaya çıkacağını sanıyor insan. İnsan sanıyor. Problem yok. Ama bir süre sonra yanıldığını anlıyor. Kim? İnsan. Geç. Burada da kişileştirme bulunmamaktadır. Devam ediyorum. Yüzyıllardır yalnızlığa alışmış, unutulmuş bu kentin geçmişini düşünüyor. Düşünen kim? İnsan. Tamam, burada problem yok ama şimdi kent yüzyıllardır neye alışmış? Yalnızlığa alışmış. Bak, yalnızlığa alışmak insana ait bir özellik. Ne oldu arkadaşlar burada? Kişileştirme bulundu. Burada var. Şu bir diyelim şöyle. Devam ediyorum. Acaba bu tiyatro sahnesinde kaç oyun sergilendi? Odeon'da ne gibi sorunlar tartışıldı? Ölümüne savaşlar nasıl yaşandı buralarda? Herhangi bir problem yok burada. Kişileştirme yok. Bugün bütün bunlardan habersiz tarih sahnesindeki rolünü tamamlamış ve mağrur bir sessizliğe gömülmüş bir kentle karşı karşıyayız. Şimdi kent mağrur bir sessizliğe gömülmüş. Arkadaşlar mağrur kök bak gururdur. Gururlu demek. Gururlu da ifadesini de biz insanlar için kullandığımızdan burada da kişileştirme vardır diyeceğiz. O zaman cevabım 3 ve 4 olacak. Yani D şıkkı.
Herhalde kişileştirme meselesi anlaşılmıştır. Evet. Aşağıdakilerin hangisinde bu cümlede söylenene örnek gösterilemez? Aşağıdakilerden hangisi bu cümlede söylenene örnek gösterilemez? Şimdi bakalım cümle ne diyor? Şiirin dil ve imge aracılığıyla. Şimdi imge arkadaşlar şuydu. Neydi? Yaz bunu. Zihinde tasarlanan, hayal edilen görüntülerdi. Bir şairin, yazarın zihninde tasarladığı, hayal ettiği görüntülere ben ne diyeceğim? İmge diyeceğim. Bak örnek veriyorum. Şimdi Ahmet Haşim şiirinde diyor ki ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Sizce bu adam evinin bahçesindeki merdivenleri mi kastetti? Hayır. Hayatı kastetti. Bak hayatı nasıl zihninde tasarladı? Merdiven olarak tasarladı. O zaman burada bir imge vardır. Aşık Veysel diyor ki iki kapılı bir handa, bu kapının yani hanın giriş kapısı olsun, bu çıkış kapısı olsun. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. İnsanların konaklandığı hanı mı kastediyor? Konakladığı? Hayır. Neyi kastediyor yine? Hayatı, yaşamı kastetmiş oluyor. Bunların her birine ben ne diyeceğim? İmge. İmge demek çağrışımsal değeri çok yüksek olan demek. Bir başka deyişle de kolay kolay kendisini teslim etmeyen şiirlerdir. Yani biraz böyle söz oyunlarının fazla olduğu, söz sanatlarının fazla olduğu şiirlerdir. Şimdi bakalım. Dünyanın en güzel kadını bu oydu. Saçlarını tarasa baştan başa Rumeli. Şimdi saçlarını tarasa baştan başa Rumeli. Buradaki söz sanatını bulacaksınız. İmge demek bir yerde söz sanatı demekti arkadaşlar. O zaman ne oldu? Burada kişileştirme var. Yani burada özlü, az söze indirme, dil ve imge aracılığıyla gerçekliği yoğunlaştıran anlatım A şıkkında vardır. Yani biraz böyle sanat aramamız lazım bu tarz soru kalıbında. Dağ o güzel ses bütün etrafı gezindi. Ses gezindi. Yine kişileştirme yapmış. Görmüş ve geçirmiş denizin kalbine sindi. Şimdi denizin kalbi ve denizin kalbine sinmek, görmüş ve geçirmiş deniz, yine ne oldu arkadaşlar? İnsana ait olan özellikler verildi. Sanat var. İnsanlar yüzyıllardır evler yaptılar. İrili ufaklı, birbirinden farklı. Ne var burada? Çok net yani normal gündelik yaşamda kullandığımız kelimelerle, hani diğerleri de gündelik yaşamda kullandığımız kelimeler ama şair kelimelerde oynama yapmış. Böyle dans ediyor kelimelerle. Burada ne var? İnsanların evler yaptığını, küçük büyük evler yaptığını bildirmiş. İşime yaramaz. O zaman örnek gösteremezsin sen bunu. İmgeli sanatlı anlayışı. Demirciler bir nehri dövmektedir. Nehrin dövülmesi.
Ucuz bir tarlaya sunulmak üzere. Ucuz bir tarlaya nehri dövüp tarlaya sunacaksın. Burada da gördüğünüz gibi sanatlı söyleyiş var. Başkadır çünkü bu akşam bütün akşamlardan, güneşin vehmi saraylar yaratır camlardan. Dikkat edin. Yine sanatlı söyleyişlerin yoğun olduğunu görüyorsunuz. Güneşin o vehmi, çabası, ışığı, yansıması neyse camlarda ne yapıyormuş? Saraylar yaratıyormuş. Biraz mübalağa da var burada. Cevabım C olarak geliyor. Evet. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ayraç içinde verilen sanat yoktur? Şimdi burada dikkat edelim. Ben burada sanatları size açıklayacağım. Mürsel mecaz, diğer ismi mecazı mürsel, aynı şekilde. Bunu sözcükte anlamda biz görmüştük. Ad aktarması. Neymiş bu? Ad aktarması. Şimdi örnek veriyorum. Yahya Kemal'i oku diyorum. Şimdi adamın kendisini okuyamayacağıma göre ne yapıyorsun? Yahya Kemal'in eserini okumuş oluyorsun. Mecaz-ı mürselin tanımı şu. Kısa not alanlar için de söylüyorum. Arkadaşlar benzetme amacı gütmeden, yani benim benzetme amacım yok. Bir sözcüğü başka bir sözcük yerine kullanmak. Şimdi Yahya Kemal diyorum. Yahya Kemal'i okudun mu diyorum. Yahya Kemal'i. Şimdi burada aslında ne yapıyorum? Yahya Kemal'in kitabını. Kitap sözcüğünün yerine neyi kullandım? Yahya Kemal'i kullanmış oldum. İşte bu tür kullanımlara ben ne diyorum? Mecazı mürsel. Bir başka örnek verelim. Mesela diyorum ki bardağı uzat. Şimdi bardağı uzat dediğin zaman gerçekten boş bir bardağı kastetmiş olabilirsin. Burada direkt mecazı mürsel var diyemeyiz. Ama bir bardak da bana ver dersen orada boş bir bardak istemiyorsun. Yani bir çay içilme ortamını düşün. Bir bardak da çay sen istedin. Aslında bardağın içindekini kastettin. İç dış ilişkisidir. Tabağını bitir diyorum. Tabağın hepsini ye anlamında değil bu. Tabağın içindeki yani. O porseleni falan yemeyeceksin. İçindekini yiyeceksin. Sobayı yak diyorum. Gidip o bakır, demir, alüminyum neyse onu yakmanı istemiyorum. Sobanın içindekini yakmanı istiyorum. Burada bu tarz kullanımlara mecazı mürsel diyoruz. Şimdi A şıkkına baktığımda bizden evvel buraya inen 3-4 arkadaş kurmuştular tutuşan ocağa karşı bağdaş. Şimdi tutuşan ocak. Ocak dediğimiz şey o odunların ya da yakıtların yakıldığı o hazne. Tamam mı? Burada adam ocağın kendisini yak demiyor. Ocağın içindekini kastetmiş. İçindeki. Han Duvarları şiirinden bu. Faruk Nafiz'i. O zaman bu gider.
Karlar etrafı beyaz bir karanlığa gömdü. Kar değil gökyüzünden yağan beyaz bir ölümdü. Bakalım beyaz ölümdü. Şimdi tezat, bak ZT'yi gör burada. Zıtlık demek. Tezat ne demekmiş? Zıtlık. Şimdi burada tezat sanatında dikkat etmen gereken nokta şu. Zıt anlamlı kelime olmak zorunda değil. Bak buraya dikkat et. Ben size gülmek kelimesinin zıttını sorsam ne diyeceksin? Gülmek, gülmemek demiyoruz değil mi? Zıttı olumsuz olmaz. Ağlamak dersin mesela. Bu zıt anlamlı kelimeler. Burada problem yok. Şimdi tezat sanatına uyar mı bu? Evet, uyar. Peki şu tezat olur mu? Gülmek, gülmemek. Evet arkadaşlar bak zıt anlamlı kelime olmasa da şu kısımda tezat olur. Neden biliyor musunuz? Nedeni şu. Tezat dediğimiz şey birbirine zıt olan düşüncelerdir. Yani zıt anlamlı kelime olmasına gerek yok. Zıt olan düşüncelerdir. Adam gülmüyorsa tamam ağlamasa bile belki o an bir mutsuzluğu vardır, bir can sıkkınlığı falan vardır. Yani şiirde sen bu kalıbı görmen lazım. O duygu, düşünceyi hissetmen lazım. Şimdi karlar etrafı beyaz bir. Bak şimdi beyaz ve karanlık kelimeleri. Aslında beyazın zıttı direkt nedir? Siyahtır. Kar değil gökyüzünden yağan beyaz ölümdü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir zıtlık, tezat var. Gitti. Teşhis az önce söyledim. Kişileştirme. Sardı katil gece, gece dünyayı siyah bir kefene. Gece dünyayı siyah bir kefene ne yapmış? Sarmış. İnsana ait bir özellik mi sarmak? Yani ve katil gece demiş gördüğünüz gibi. Bir emel yıldızı göz kırpıyor ancak aradan. Yıldız aradan göz kırpmış. Göz kırpma, teşhis, kişileştirme burada var. Telmih sanatına gelirsek. Telmih arkadaşlar diğer ismini de bil. Hatırlatma. Hatırlatma. Şimdi buradaki mantık şu. Herkes tarafından bilinen bir olayın, herkes tarafından bilinen bir olayın şiirde kullanılmasıdır. Ne olur bu? Kerem ile Aslı olur, Tahir ile Zühre olur, Leyla ile Mecnun olur, peygamber kıssaları olur. Yusuf peygamberden bahseder, Nuh Aleyhisselam'dan bahseder, Hazreti Muhammed'den bahseder. Bunları gördüğün zaman şiirde hangi sanat vardır? Hatırlatma, telmih vardır. Mesela Yunus Emre'nin meşhur şiiri Gökyüzünde İsa ile Tur dağında Musa ile elimdeki asa ile çağırayım Mevlam seni. Şimdi Hazreti İsa'nın göğe yükselişi, Hazreti Musa'nın Tur dağına çıkması ve elindeki asa ile denizi, okyanusu neyse ikiye yarması, bunlar nedir arkadaşlar? Bana tarihte yaşanmış olayı hatırlattığı için telmihtir. Telmihi unutmayın, gelir. Çiziyorum havaya dünyamı bir çiçekle ve hayran bırakıyorum bu rüya gibi şekle. Şimdi istifham ifadesini gördüğünüz an aklınıza şu gelecek. İstifham soru sorma sanatıdır. Yani soruyu gördüğünüz zaman soru sorma varsa orada ne diyeceksin sen? Evet, burada bir istifham vardır diyeceksin. İstifhamdaki mantık şu: cevap beklemeden anlamı güçlendirmek için soru sormak. Mantık bu. Mesela nasıl bir örnek verelim burada? Şöyle diyelim. Bana kara diyen dilber gözlerin kara değil mi? Cevap beklemiyor aslında. Sözde soru cümlesi. Yani sevgilisinin gözünün kara olduğunu biliyor. Soru sormuş, istifham diyeceksin. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Bak şimdi burada herkes feda olur anlam var. Ama soru sorduğu için istifham sanatı var diyeceksin. Burada soru durumu var mı? Hayır. Cevabım E olarak gelir.